Evet. Ziyaret köyüne geldik. Güzel bir abimiz aldı. Domates verdi bize. Domates ticareti yapıyormuş. <laughs> Bayağı verdi ya. Lorenzo'yla gidiyoruz. Kamping yapacağız ya. Şurada kamp kuracağız. Lorenzo buradan kamp. Ah bir tavam olsa da lan Lorenzo'ya bir melemen yapsam ya. Lan var ya. Şurada var ya her şeyimi alsınlar. Bir tavayla bir şu melemen malzemesi versinler ya. Adama melemen yedirirdik ya. Kamp kurmaya gidiyoruz reis ya. Havada karardı iyice. Ziyaret köyündeyiz. Siirt'e bağlı bu arada.
Evet, sabah kalktık, yüzümüzü yıkamak için geldiğimizde böyle Veysel Karani türbesi var. Ömrünü Veysel Karani ömrünü çobanlık yaparak geçirmiş bu arada. Ee, Hazreti Ali'nin hilafeti sırasında Hazreti Ali'nin hilafeti sırasında şehit düştüğü inanışı yaygındır. Bayağı buraya abi gelenler var. Burası türbesi değil, burası camisi. Türbesi hemen yan tarafta. Sürekli ibadet yaptıkları için anca dışarıdan göstereceğim. Dört bir yandan abi buraya Müslüman ziyareti varmış çevreden. Türbesi hemen şurası bak. Oraya doğru gidiyorum. İnsanlar içeride namaz kılıyor. Hazreti Veysel Karani'nin türbesi de bu şekilde. Dışarıdan. İçi de küçük. Aynı zamanda şey var bu arada. Yani e, yatır gibi bir şey. Tabutun içinde yani. Türbesi de bu şekilde. Orada bir mezar var. İçerisi de bu şekilde. O karşısında da dediğim gibi işte yatır var. Evet. Bir uzun sıra bu şekilde Veysel Karani hediyelik eşya diye bayağı bir gidiyor ya. Burası komple bayağı bir gidiyor. Bir sürü dükkan var. Karvan, Karani, Veysel Karani diye hediyelik eşya. Bir şeyler satıyorlar. Hazreti Veysel Karani. Bayağı uzun yani insanlar bayağı alıyor hediyelik eşya. Önem veriyorlar, değer veriyorlar.
Aynı zamanda bir de böyle hemen o Veysel Karani türbesinin oradan çıktıktan sonra bir millet parkı ve bir de böyle deve var. Buranın ismi de Hayrettin Bulvarı'ymış. Şimdi biz ileriye doğru gidiyoruz. Hayrettin Bulvarı. Tabii ki burada yine kontrol noktası. Fazla göstermeyelim kontrol noktasını. Başımız belaya gidebilir. Siirt'e kırk kilometremiz kaldı. Bir kahvaltı yaptıktan sonra şimdi çıktık toparlanıp malzemelerimizi ormana bir yere sakladıydık. Oraya kadar götürmeyelim diye. Şimdi bu otostop çekeceğiz. Otostop sıkıntı. Bir de çöp çöp. Çöp poşeti yok ya. Çöp atacaktık da. Yani çöp konteyneri. Bakalım otostop nasıl? Dün kaldığımız yer böyle bir ormandı ya. Orman mı artık tabiat parkı mı öyle bir şey geçiyor. Orman diyorlar da pek orman değil ya. Pek ağaç yok. Evet, şimdi Siirt'e geldik. Siirt sokaklarındayız. Bir hayli kalabalık etraf. Geziyoruz öyle bir şeyler var mı diye bakıyoruz ya. Siirt merkezde. Bakalım güzel bir şey olduğunda tekrardan göstereceğim. Bu Hacı Abdülhakim Sancak Çarşı Camii. Bu bayağı bir büyük cami var. Gel Lorenzo, come.
Daha güzel.
Evet, Siirt çarşısında geziyorum Pakistanlı arkadaşımızı. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Lorenzo üstüne böyle burada yöresel kıyafet alıyor.
Bak şundan istiyorsa şu da daha ince. Mesela bu da daha ince.
Bakıyorum.
Ve rengi daha açık istiyorsa bak. Bir de şu var. Bak şu da çok güzel. Gel buraya. Gel. Sen onu çıkar, bu daha güzel. Bu, bu süt rengidir.
Bu da evet.
Heh.
<laughs> Tabii ne
Aynı <laughs> aynı Pakistanlı.
En güzeli bu.
Neden Pakistan ya?
Hello. En güzeli bu.
Bu güzel.
Yoksa bana.
Cinde aa.
<laughs> Bu bak işte.
Bu değil mi?
He? Bu yöresel pantolon ya.
Güzel değil. Neden?
Güzel mi?
Bir giy gel dene.
Dene.
Üstüne şey.
Dene, no problem.
Lorenzo Reis'e böyle yöresel bir kıyafet aldık. Burada on on beş tane, otuz otuz beş tane cebi var. iki yüz elli liraydı bu. Onun vesilesiyle bir iki de biz bir şey aldık. Battık abi. Sağlık olsun. Böyle burada oturuyoruz. Abim bir çay söyleyeceğim dedi şimdi. Siirt sokaklarındayız. Efsane ya. Evet, büryan geldi. Böyle bir şey. Şu ekmeği çıkartıyor. Bildiğin et ya. Lorenzo Reis yemeye başladı. Eyvallah abi, sağ olasın. Hadi gidelim. Bu daha çok bu büryani Siirt ve Bitlis yöresine ait kuzu kebabı. Kuzu kebabı diye geçiyor. Tandırda yapılıyormuş. Tandır bu hani yerin altında kazılıp da pişirilen şey abi, orada pişirdiğinde o. Güzel miydi? Güzeldi ya, bildiğin etti. Fiyatı doksan liraydı. O tabaktaki işte. Pidenin içindeki o kadar doksan lira. Şimdi bir Siirt çarşıda tam olarak bir kahveye geldik. Bak şimdi kahvede böyle bir şey var. Böyle bir sistem yapmışlar. Arada bir böyle su fışkırtıyor ya. No no. Su fışkırtıyor, efsane ya. Senin senin insanların üstüne su fışkırtıyor. Değişik yani, çok merak ettim, girdik ya. Vallahi muazzam. Serin soğuk su değil mi? Soğuk su ya. Bir de abi fışkırsa da bir baksak şansa ya. Bayağı soğuk su. Serinletiyor. Bu bölge çok sıcak. Aha böyle her tarafa fışkırtıyor suyu. Şimdi çantamızı çay ocağına bırakmıştık. Çay ocağından çantamızı aldık. Güzel mi? Lorenzo. Benim pantolonlar burada kalmış ya. He? Oo. Allah benim eşofman da ha. Çantamızı aldık derken şimdi Rasil Acar'a doğru gideceğiz. Bayağı bir yürüyoruz. Petrol var ileride. Şırnak yoluna doğru, otoyoluna doğru çıkacağız. Oradan otostop çekip Rasil Acar'a doğru gitmeye çalışacağız. Rasil Acar Botan Vadisi diye manzaraya karşı böyle bir çay var. Akarsu. Vadiden orayı izleyeceğiz inşallah. Evet, bayağı bir yürüdükten sonra o T P petrollerinin oraya Rasil Hacar'a doğru ayrılan yola geldik. Çantalarımızı böyle koyduktan sonra şimdi otostopa başladık. Rasil Hacar'a doğru gideceğiz. Buradan bayağı bir yol gidiyor. Otoyol Rasil Hacar'a. Az var ama ya, pek uzak değil. Rasil Hacar'a gittikten sonra az bir şey o vadiye ayrılan yol artık kötü bir yol. Toprak yol.
Orayı bakalım nasıl geçeceğiz bilmiyorum. E, dedim Lorenzo'ya bir kamp kuralım ya dedim o Rasil Acar'da. Çünkü saat oldu beş. Şırnak'a gitmeyelim dedim. O da tamam dedi. Uygun bir yer bulursak kamp kuracağız Rasil Acar'da. Vadi güzel bir. Oraya gidersek, gidebilirsek tabii ki. Fikirlerimiz değişmezse orayı da bir göstereceğim. Otostop çekiyoruz. Araba geçmiyor. Sanki biraz otostop Siirt'te kolay gibi. Daha bilmiyoruz ama ya. Ne diyorsun?
Cute.
Bir şeyler söyle, bir şeyler.
<laughs> I don't know, man. Oh, taxi ride.
Oh taksi. No taksi, no dolmuş. Otostop olmadı. Durmadılar yani. Giden de kalabalık gidiyor. O yüzden kırk dakikalık mesafe var. Bu arada giriş ücretliymiş. Giriş ücretli olduğu gibi bir de vadiye inemiyormuşsun. Vadiye inemediğin gibi bir de jandarma kontrol ediyormuş. Bir de kampta kurdurmuyorlarmış. Lorenzo dedi şimdi oraya gidersek nereye kamp kuracağız? Haklı. Haklı yani. Orada turistler var dedi. O tepeye kurarsak sıkıntı olur dedi. Şimdi haklısın, bakalım yürüyelim dedim. Belki otostop çekeriz. Yürüyerek giderik. Ondan sonra bir bakarız dedim. Şimdi gidiyoruz bakalım ne yapıyoruz. Oraya kadar yürüyeceğiz.
Ne güzel.
Evet şimdi konuş. Hep beni linçliyorlar. Söyle, Türkiye insanlar çok güzel de çok.
Ne güzel.
<laughs> Ya mükemmel. Bir tane abi otostopla aldı bizi orada yoldan giderken. Bir tane arkadaşı varmış burada. Bu Botan Çayı'nın üstünde tek başına şahıs bir yer yapmış. Dedi siz burada kalın. Şimdi tadilat var burada. Bu abiler gidecek. Akşam o buranın asıl sahibi gelecek. Dedi siz burada kalın. Size akşam gelecek dedi. Botan Çayı'nı, vadiyi efsane bir şekilde görebiliyoruz aşağıda. Burada kalabilirsiniz dedi. Biz şimdi gezeceğiz bir Lorenzo'yla. Kanyon bu şekilde. Şimdi tepeye geldik. Baya güzel bir manzara var. Güneşi burada batırdık. Lorenzo ile dünyanın en kötü fotoğraf çeken insanı burada karşınızda. Mükemmel kötü fotoğraf çekmeyi beceriyor. Şu manzarada bile adam o kadar kötü fotoğraf çekmeyi becerebiliyorsa gerçekten yetenek işidir. Lorenzo, darılmıyorsun değil mi? He? Ha, okey.
Burada Lorenzo Reis'le oturuyoruz. Yo. Lorenzo Reis bir şey söyle. Nasıl bu kadar kötü fotoğraf çekmeyi becerebiliyorsun? YouTube channel'a bir şey söyle.
Sen küçük video yapıyor. <laughs>
<laughs> Ya ne demek ya?
Eyvallah.
Ben kötü video yapıyor ama sen de kötü fotoğraf çekiyor.
Su çok güzel ya burası.
Evet harbiden de güzel ama baraj bayağı derin.
Hadi gidelim.
Hava çok güzel oldu ha. Vallahi serin.
<laughs> Rüzgar.
Evet. Sıcaktan yandık ya. Çok sıcaktı Siirt. Perişan olduk Lorenzo ile ya. Değil mi Lorenzo? Çok sıcak. Yarın tar- Şırnak taraflarına gidiyoruz. Cizre mizre derken daha oralar daha da çok sıcak ya. İncir? He, no incir.
No, değil mi?
Lorenzo inciri çok seviyor ya. Lorenzo ile niyet ettik yukarıdan kanyona doğru aşağı doğru inmeye. Ama çok uzakmış. Kaç dakikadır iniyoruz. Böyle yerden indik. Ama maalesef inemedik oraya. O yüzden pes ediyoruz ve tekrar çıkışa doğru gidiyoruz. Bayağı da dik ya. Efsane. Lorenzo, no problem. Şimdi vadinin oradan geldikten sonra tabii eve geldik. O abiler böyle bıraktı gitti. Onlar zaten çalışandı. Asıl buranın sahibi gelecek. İsmi Mahir. O bize bir yardımcı olacakmış otostoptaki abim söyledi. Biz burada takılıyoruz şimdi ya. Denizi çok iyi ya. Yeni yapmışlar var ya. Havuz ya. Lorenzo diye bir girelim. Dedim bakalım. Mükemmel ya. Lorenzo perfect.